Yürüdük yürüdük geldik şimdi böyle bir Müzeler Adası'nı geçtik. Gerçi itiraf edelim bir bölümünü arabayla <laughs> geldik ama <laughs> yollar kapanmış falan. Berlin'in bitmeyen hikayesi.
Büyük şehirler hep böyle.
Her taraf kazı, inşaat vesaire. Şimdi biz aslında eski Doğu Berlin sınırlarındayız şu anda.
Evet.
Müzeler Adası eski Doğu Berlin'de bulunuyordu.
Evet.
E, tabii yeni nesil bu mevzulara biraz yabancı. O dönemleri bilmiyorlar. Fakat yine ben romandan yola çıkarak söyleyeceğim. Sizin Kayıp Tanrılar Ülkesi'ni okuduğumuzda sanki gerçekten Doğu Berlin'de de yaşamış birinin gözlemlerini görüyoruz. Şimdi az önce dediniz ki ben Berlin'de yaşadım bir süre gözlemledim dediniz ama e, Doğu Berlin'i gördünüz mü peki?
Evet, doğru, doğru. Yok, Doğu Berlin'i görmedim. Ben Moskova'ya gittim ama Moskova'ya iki yolla gidiliyordu Türkiye'den.
Aha.
Yasa dışı pasaportla sahte olarak çıkıyoruz ondan sonra. Bir Berlin üzerinden, yani Doğu Berlin üzerinden, ama ben Sofya üzerinden gittiğim için Doğu Berlin'i görmedim ama Moskova'ya gittim. Ee, Moskova'da yaşadım.
Nazım Hikmet, pek çok edebiyatçı gibi Ahmet Ümit'in de hayatında önemli bir yere sahip. Üstelik her ikisinin de biyografilerinde pek çok kesişme noktası var. Bunlardan biri de Berlin. Nazım Hikmet'in Berlin'ini soruyoruz kendisine.
Şimdi Nazım aslında bütün evet e, edebiyatla uğraşan herkes için bir yol gösterici. Neden yol gösterici? Çünkü Türkçeyi çok iyi kullanıyor. Birincisi o. İkincisi bir sanatçı ahlakına sahip. Yani evet bir solcu ama aynı zamanda solcu olmasına rağmen Sovyetler Birliği'ne gittiğinde Stalin'in yanlışlarını gördüğünde bunu da yazmaktan çekinmeyen, yani özgür, tam sanatçı ahlakı dediğimiz, sanatçı etiği dediğimiz şey budur. Yani her sanatçının bir politik görüşü olabilir ama sonuçta sanatçı bağımsız kalabilendir. Yanlış gördüğü her şeyi eleştirebilendir ve aynı zamanda Türkçeyi çok iyi kullanan bir. Yani bir E, Türk şiirinde bir çığır açan bir insan. Yani o güne kadar var olan bir şiir var ve bu şiiri de adeta bir devrim yaratıyor ve bizim hepimizi çok derinden etkilemiş e, bir yazar.
Hı hı.
Çünkü maalesef Türkiye'de ne yazık ki e, sanatçılar e, genellikle dışlanan, genellikle işte e, zararlı görülen, genellikle işte e, aykırı davrandıkları için toplumu sanki kışkırtıyormuş gibi görünen insanlar olarak algılanırlar. Bu tümüyle yanlış bir şey. Yani devletin bu konudaki tavrının değiştirilmesi gerekiyor. Dünyanın her yerinde değişmesi gerekiyor. Çünkü sanatçılar öncü insanlardır. Kimsenin görmediği şeyi görürler ve kimsenin söylemediği şeyi söylerler. Bunu özel bir biçimde söylerler. Nazım Hikmet de bunu yapan insanlardan biri aslında. Yani ve korkunç yani on dört on beş yıl hapiste yatıyor aslında. on üç yıl kesintisiz yatıyor. Arada hesapladığımızda on beş. Beni de çok derinden etkileyen bir e, şair. E, yani aynı zamanda tiyatro yazarı, aynı zamanda roman yazarı. E, kendime örnek aldığım insanlardan e, biri. Yani şimdi ben polisiye yazıyorum ama sadece polisiye değil yazdıklarım. Aynı zamanda edebiyatın pek çok işlevi vardır. Yani eğitir, aydınlatır, hoşça vakit geçirtir, estetik haz sağlar. Aydınlatma kısmında mesela Nazım'la aynı fikirdeyim. Yani edebiyat özellikle günümüz dünyasında, özellikle başından beri insanın var olduğundan beri aydınlatıcı işlevi edebiyatın olmak zorunda. Yani elbette sadece burada bir didaktik, yani bir e, politik görüşün, bir dünya görüşünü savunuculuğundan söz etmiyorum ama insanı insana anlatmak, insanın doğayla ilişkisini anlatmak, insanın öteki canlılarla ilişkisini anlatmak, e, türümüzün gerçeğini ortaya koymak. Çünkü hani biz diyoruz ya insan en zeki mahluktur, insan en erdemli mahluktur, insan en iyi mahluktur. Bu yalan tabii. Yani zeki kısmımız doğru, onun dışındaki hepsi yalan. E, bu yalanı anlatmak lazım. Niye bu yalanı anlatmak lazım? Bunu da insan için yapmak lazım. Çünkü bir hasta var ve siz o hasta kötü, yani kritik durumu ve siz ona diyorsunuz ki iyisiniz diyorsunuz. E bu şimdi o tedavi edemezsiniz. O nedenle sanatçılar, özellikle yazarlar, biz yazarlar insanı en doğru anlatabilecek kapasiteye sahibiz. Çünkü e, bölmüyoruz. Mesela bilim böler. Yani tıpın bile onlarca alanı vardır. Hukukun onlarca alanı vardır. Din böler. Yani dinler kendilerine göre e, yorumlarlar. Felsefe bile böler. Ama sanat bütünsel bakar. Bütünsel baktığı için de insanı en doğru tahlil eden, yani psikanaliz yokken sanat vardı örneğin. Ee, yani Freud henüz e, psikanalizleri yapmazken sanat insanların psikanalizini yapmaya başlamıştı bile. Dolayısıyla sanatın bunu anlatması lazım. İnsan olanca gerçekliğiyle, yani içimizdeki iyi ve kötüyü, yıkıcılığı ve yaratıcılığı, doğruyu ve yanlışı, kötülüğe meyilli olmamızı, bunları anlatırsak, insanı bunlarla yüzleştirirsek insanın düzelme durumu olabilir, toplumun düzelme durumu olabilir ve yeni bir uygarlık aslında kurulabilir. Yani bu konuda şimdi Almanya'dayız ve gerçekten müthiş felsefeciler var. Yani Nietzsche bu anlamda çok önemli. Yani insanı olanca gerçekliği içinde anlatan, onun o içindeki şeyi, yüzündeki perdeyi kaldırıp atan bir yönüyle, yani insanın iyi ve kötü olabileceğini, bunun iyi ve kötü olduğunu hatta çok iyi anlatan felsefecilerden biri. Ama sanat bunun bir tık üstündedir. Yani Nietzsche de bunu söylüyor, Marx da bunu söylüyor zaten. Sanat bunların hepsinin üzerindedir. Çünkü yepyeni bir dünya tasarlar, yepyeni bir insan tasarlar, yepyeni bir uygarlık tasarlar ve var olan insanı ve var olan uygarlığı eleştirir. İşte o eleştirinin üzerine biz yeni bir dünya kurabiliriz. O eleştirinin üzerine bugün uygarlığımızın tıkandığı noktaları ortadan kaldırabiliriz. Yani bugün doğayla ilişkimiz sorunlu bizim. Yani doğayı yok ediyoruz, yok ettiğimiz kendimiz. Doğayı yok et, doğa biziz aslında. Bunun farkında değiliz. Öteki canlıları, kardeşlerimiz, canlı kardeşlerimizi yok ediyoruz. Yok ettiğimiz kendimiz, bunun farkında değiliz. Hı hı. Ve insan kardeşlerimizi yok ediyoruz. Dili, dini, ırkı, cinsiyeti ayrı diye yok ediyoruz. Bütün bunlar çok esaslı sorunlar. Esaslı sorunlar dediğim dünyanın varoluş ve yok oluşuna dair sorunlardan bahsediyorum. Çünkü yeryüzü bir süre sonra bitecek. Bizim başka bir gezegene gitmemiz lazım. Ama bu kültürle başka gezegene gidebilecek bir yapı kuramayız. Teknolojiyi ne kadar geliştirirseniz geliştirin, yapamazsınız.
O teknolojiye uyumlu bir ahlakı, etiği kurmamız gerekiyor. Bunun da burada da sanatın çok önemli rolü var. Nazım Hikmet'i bu açıdan çok beğeniyorum. Çünkü o her daim şiirinin toplumsal hayata bir müdahale etmesi, toplumsal hayattaki yanlışlıkları, insandaki yanlışlıkları, hayata dair yanlışlıkları gösteren bir şair.
Hı hı.
Bunu üstelik estetik e, e, değerlerden ödün vermeden yapan biri. Bu açı benim için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Onun işte Moskova'da aynı o da benim gibi gitmişti ya da ben de onun gibi gittim. Moskova'da bir okulda okuduk, o da okudu. Enternasyonel bir okuldu. Bugün eski politik görüşlerimi, bu katı politik görüşlerimi taşımıyorum ben. Ee, öyle taşımıyorum ama elbette hayata özgürlük penceresinden, eşitlik penceresinden, kardeşlik penceresinden ve hepsinden önemlisi, bu çok önemli, doğaya ve öteki canlılara saygı pencere, penceresinden, onlarla eşitlik penceresinden bakmak gerektiğini düşünüyorum.
O zaman şimdi başka bir pencereden bakmak üzere turumuza devam edelim mi?
Edelim tabii.
<laughs> Buyurun o zaman.
Tabii. Hadi bakalım.
Şimdi Lustgarten'a geldik.
Evet, evet.
E, keyif bahçesi diye mi çevirmek lazım bunu Türkçe'ye?
Olur, evet. Zevk diyor ama keyif daha güzel. Keyif, tabii tabii, keyif daha güzel.
Sanki değil mi? Ben de keyfi daha, daha yakışıyor.
Evet. Aynen, aynen.
E, romanda da burası geçiyor, önemli bir mekan.
Var, var. Kayıp Tanrılar Ülkesi'nde var çünkü e, şeyin bizim e, Yıldız Karasu e, gençliğinde üniversite öğrencisiyken buraya geliyor arkadaşlarıyla beraber.
Hı hı. Hı hı.
Burada bira içiyorlar çimenlerin üzerine. Şimdi de içiyor gençler değil mi? Hep burada biralar içiyor.
Evet evet gençler, burası gençler için çok popüler bir mekan.
Evet, çok hoş, hoş bir yer.
Özellikle yaz akşamları, uzun, Berlin'in uzun yaz akşamlarında gençler burada içiyorlar, eğleniyorlar, müzik yapıyorlar.
Evet. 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 Gerçekten güzel yerler.
Biz de ucundan kıyısından hala <laughs> buluşuyoruz.
Evet. Benim de çok sevdiğim yerlerden biri.
Hı hı.
Buraya hep her seferinde müze adasındayız zaten.
Evet.
Arkası zaten Pergamon'un müzesi. Hemen arkası, diğer tarafta yine eski müze var.
Bir arkası, evet, evet. Hı hı.
Hepsi çok çok güzel bir alan burası.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir yer burası benim.
Hı hı.
Çok bayılıyorum yani.
Hı hı.
Burada tabii dom var değil mi? Dom da çok güzel. Onu onarmaya başlamışlar.
Evet, evet. O her zaman tadilatta, <laughs> yani son yıllarda.
Bu şeyi tamamladılar galiba değil mi? E, form, Humboldt formu.
Humboldt Forum, evet orası tamamlandı. Çok büyük tartışmalarla açıldı gerçi. İşte kubbesindeki haç eleştirildi, kolonyal sergisi eleştirildi.
Evet. <laughs>
Ee, ama bir yandan da iddiası bütün kültürler için demokratik bir alan yaratma iddiasında.
Tabii ya, tabii.
Hatta bizim de bir sergimiz var.
Oo öyle mi?
Evet, orada.
Aa, ay, mutlaka izleyelim o zaman.
<laughs> Çok sevinirim.
Tabii, tabii mutlaka.
otuz kilogram. Ee, öncelikle sizi ve daha sonra bütün Başkomiser Nevzat hayranlarını ve tabii ki Berlinlileri sergimize çağırıyoruz. otuz kilogram unutmayın, Berlin Global köşesinde bir yerde göreceksiniz. Türkçe üzerine Türkçe bir sergi. Belki Avrupa'da ilk, mutlaka seyredin, mutlaka ziyaret edin. Bize desteklerinizi, bizden desteklerinizi esirgemeyin. Ve bugünkü konuğumuza Sevgili Ahmet Ümit'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Bizimle bu turu tamamladınız. Bize destek oldunuz.
Zevkle.
Projemize katıldınız. Ve ayrıca Cuma günü Mitte Museum'da saat on beşte e, lütfen okumamızı kaçırmayın. E, hepinizi bekliyoruz. Berlin'de olan herkesi bekliyoruz. Almanca tercüme de olacak. Eğer Berlin'de değilseniz Instagram hesabını takip alın ve canlı yayından bize sorularınızı iletin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Ahmet Bey, çok teşekkür ederiz.
Peki. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun. Sevgiler.